Aa aman. Daha yeni ısınmıştık ayol. Acelen ne?
Biz daha ısıtırız ortalığı. Ben daha çok geleceğim. Suzan Hanımcığım.
Canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler prensim. Yine bekliyoruz. Sapık çok anacığım. Bu da böylesi demek. Türlü türlü ihtiyaç var. Bak şunun arkasında.
Ne oldu? Ne oldu? Söylesene. Gördün mü Suzi'yi? Söylesene.
Gülizar.
Ne?
Ey şu başına. Şuradan bir çıkalım, anlatacağım sana her şeyi.
Kim lan? Tanıyan var mı? Ters bir şey var mı?
Yok abi.
İyi hadi bakalım.
Hah.
Suzan Hanım'ı gördüm. Yalnız çok sıkı gözetim altındaydı.
İyi görünüyor muydu? Nasıldı Suzi'm? İyi miydi?
İyiydi, iyiydi. Yani iyi görünüyordu. Şimdi kapanmasına yakın barın arka sokağına çıkacak. Biz de onu oradan alacağız. Yani plan bu.
Yok yok, iyi değildi. Anladım ben. Bak bir şey yapmışlarsa söyle. Bak yalan söyleme bana. Ben birkaç saat sonra göreceğim zaten onu.
Gülizar iyiydi. Görünürde bir kırığı çıkığı herhangi bir şey yoktu. Yani ufak tefek morluklar vardı yüzünde. Ama onu da makyajla kapatmış ama iyiydi.
Dövmüş mü pislikler ya? Yuh be ulan yuh be!
Gülizar, biraz sakin olur musun?
Ne?
Bak zor bir gece bizi bekliyor. Bana böyle mi yardımcı olacaksın?
Ya ben nasıl sakin olayım ya? O benim canım ciğerim be. Ben nasıl sakin olayım ya?
Tamam, anlıyorum seni. Ama halledeceğiz. Tamam, şimdi tenha bir yere gidelim. Sen bu barın arka çıkışı nerede biliyor musun?
Ha, evet biliyorum.
Tamam, halledeceğiz. Bana güven.
Geç bakalım kül kedisi. Kimmiş, neymiş, ne istiyormuş bu oğlan?
Şey ya, benim eski bir müşterim vardı. Onun akrabasıymış Adana'da. Gidince bir uğra hatırını sor falan demişler.
<laughs> Yani motoru açmak lazımsa eski müşterin sana güvenmiş tabii. Peki ben bu hatırlı eski müşteriyi tanıyor muyum?
Şey ya, hatırlarsın hani bir Sait Ağa vardı. Ha, bildin mi? Kocaman bir çiftliği vardı. Hayvanat bahçesi gibi. Flamingo bile almıştı da 2 ayda hayvanlar telef olmuştu hani. Hatırla.
Yok ben hatırlamadım. Ya git, senin hatıratını dinleyecek halim yok. Dön tuvaletlerinin başında kül kedisi.
Hemen gittim ben ya.
Ah. Ya ulan arkadaş bir haybeden Gülizar'a söz verdim yani Suzan'ı Şerif'in elinden kurtaracağım diye. Ya sen dön bir kendi haline baksana Fettah. Bak tek başına helaya gidemeyen adam gidecek mafyanın elinden adam kaldıracak.
Abi ben mahalleden çocukları toplasam, gitsem bassam barı.
<laughs> Saçma sapan konuşma Serhat ya. Ne oğlum bu mahalle çete savaşına mı gidiyorsunuz? Şerif sana böyle dese arkana bakmayıp kaçacaksın oğlum biliyorum ben.
Ya şimdi o kadar değil de.
Ne kadar? De bana. O kadar değil de Serhat ne kadar? Ha? Ben Gülizar'ın yüzüne nasıl bakacağım oğlum onu düşünüyorum. Böyle fare gibi sıkıştım kaldım. Tamam hadi getirip yapalım şu pansumanı tamam hadi. Of of. Ha. Ha bu neydi ya? Al. Kafana yakın yatarız zaten. Biz sabaha kadar tek soyun bari nasıl marizledim görürsün. Al bitti. Ya başımıza gelenler. Bunu çok iyi saklamam lazım. Vallahi bizim bu beladan çıkış biletimiz ha. Ama doğru zamanı kullanman lazım Fettah. Yoksa çıkış biletin Şerif'in kanatları olur, pır diye uçar elimizden ha. Hadi verdin görüntüleri adalete. Tek soya attın içeri, Şerif ne olacak? Kuduracak. O yüzden iyi düşün Fettah. Bir atımlık barutun var, onu da çok iyi kullanman lazım oğlum. Lan kıştı. Allah Allah. Bir huzurlu uyuyayım ya. Zaten can burnumda.
Hoş geldiniz Tuğrul Bey.
Başınız sağ olsun Tuğrul Bey.
Teşekkürler Memduh Bey, sağ olun. Dostlar sağ olsun.
Babanızı tanıma fırsatım olmadı ama hakkında hep güzel şeyler duydum.
Sağ olun Memduh Bey. Ha bu arada en kısa sürede borcumu kapatacağımdan emin olabilirsiniz.
Ona ne şüphe. Tuğrul Bey'in bu akşam sonsuz kredisi var. Rahat ettiriyoruz.
Peki efendim.
Buyurun, şu masa müsait.
Sağ olun.
Bol şans.
Tuğrul.
Tuğrul'cum hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tuğrul'cum başın sağ olsun.
Sağ olun.
Tuğrul'cum bir süre sahalardan uzak kalırsın diye düşünüyorduk ama bizi yanılttın.
Bu gece kafamı dağıtmam lazım. Her zamankinden daha çok hem de.
Allah sabırlar versin.
Amin.
Nasıl Tuğrul?
Son ikisini dağıtabilirsin.
Tuğrul Bey'i bu akşam masadan kaldırmıyorsunuz. Şu sepetçi servetinin hayrını görelim.
Tamam Memduh abi.
Tenha bir yer demiştim ama burası da güzel.
Veda etmek istedim.
Ne diyordu o şarkıda?
Hatırlamıyorum.
O zaman ben sana bir şarkı yazayım. Eğer bir gün etrafını korkular sararsa tut hepsini kulağından çek kenara. Çocukluğunu hatırla. Bak onlara gözü kara. Ha? Nasıl, iş var mı bende?
İşte. Fena değil. Ama iyi bir insan olduğun kesin.
O zaman sana benden daha iyi bir şairin sözlerini söyleyeyim mi? Her şey üstüne gelip seni dayanamayacağın bir noktaya getirdiğinde asla üzülme. Çünkü orası gidişatın değişeceği yerdir.
Bu hayatı ben seçmedim.
Biliyorum. Ama değiştirebilirsin. Artık seçimler yapabilirsin.
Sevdiklerini kaderine terk edince o seçtiğin hayatta nasıl nefes alacaksın?
Gülizar, hiç kimseyi terk etmiyoruz. Kimseyi geride bırakmıyoruz. Suzan Hanım'ı alacağız. Siz de bütün bu belalardan uzak yepyeni bir hayata başlayacaksınız. Hadi toparlan artık.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek Lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.